All night, I ride with you. I know you got my back, and you know I got you. So come up.
Eşi Zeynep Tuğçe Bayat'la YouTube için Dünyayı Kurtaran Kadın adlı bir mini dizi çeken Cansel Elçin, Nişantaşı'nda kameralara takıldı.
Neler yapıyorsunuz?
Aa, iyi geçiyor. Havalar güzel, herkes dışarıda. İlk gün evet, kapamada evdeydik.
Kapanmada neler yaptınız?
Ee, bir de küçük bir dizi çektik biliyorsunuz. Dünyayı Kurtaran Kadın. Eşim Tuğçe oynuyor. Onu da YouTube'a koyduk. Çok mutluyuz, çok güzel gidiyor, çok izleniyor.
Ünlü oyuncu dizinin ikinci sezonunu da çekeceklerini belirtti.
Geri dönüşler çok güzel. Çok farklı bir iş olduğunu söylüyorlar. Çok da böyle ilgisini çekiyor insanların. Çok mutluyuz yani.
Ev içinde geçiyor. Peki dışarıdan isimler dahil olur mu daha sonra? Konuk oyuncu falan alır mısınız?
Olacak olacak ikinci sezonu çekeceğiz.
Böyle çektiğiniz isimler.
İkinci sezonu çekiyoruz şu anda. Yazım aşamasında. E, Tuğçe yazıyor biliyorsunuz. Çok güzel. Yani gelecekle ilgili endişelerimiz, güzel şeylerimiz, bilim kurgu biliyorsunuz. Onları e, yazıyoruz.
Kilo verdiği görülen kırk yedi yaşındaki Elçin, beslenme sistemini değiştirdiğini söyledi.
Belli bir yaştan sonra karbonhidrat kullanmamak lazım. Ee, bir de işte glutensiz besleniyorum. Bunlara dikkat ettim ve günde iki defa yemek yiyerek, bir de spor yapıyorum. Zaten sporcuydum. Yani şunu bilmiyordum. Ee, ben spor yaptığım sürece ne yersem yiyeyim, e, her türlü vücudumdan onu atarım diye düşünüyordum ama öyle değilmiş. Çünkü belli bir yaştan sonra metabolizman düşüyor. Bu yüzden de yemeğine dikkat etmen lazım. Makarna, pilav, patates onları çıkardım. Günde haftada iki üç defa balık yemeye çalışıyorum. Bu yüzden dedim ya işte hani ülkemizde e, sağ olsun işte balık, et, e, şey, sebze her şey mevcut yani iklimden dolayı. O yüzden e, rahat şekilde ulaşabiliyoruz. Pahalı olsa da son zamanlarda biraz zor.
Kaç kilo kaç kiloyduk, kaç kiloya indik?
Yo şey değil, ödem atıyorsunuz yani. bir iki kilo, iki üç kilo verdim. seksendim galiba, yetmiş yediye falan düştüm.
Cansel Elçin eşiyle tatil planlarından bahsetti.
Var mı tatil planı?
Biraz dinleneceğiz. Ee, Var ufak tefek şeyler. Sporla tatili böyle birleştirmeye çalışıyoruz. Tenisle ilgili böyle şeylerimiz var. Tatil köyü var. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Böyle şöyle
Malum fiyatlar da biraz pahalı olduğu için yani hesap kitap yaptınız mı?
ya, evet yani ama işte herkes birbirine yardımcı oluyor. Ee, insanlar ayak uydurmaya çalışıyor. Fiyatlar da öyle. Yani hepimiz birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yoksa başka türlü şey yapamayız. Yani insanlar, hani herkes birbirine destek olması lazım. Ev kiraları da yükseliyor. Herkes birbirine yardımcı olsun yani. Yoksa bu işin içinden hep beraber çıkmamız lazım. Başka türlü olmaz bu iş.
Peki şu an sizin oturduğunuz ev kira mı yoksa kendi eviniz mi?
Kiradayım evet.
Zorlanıyor musunuz kirada?
Yo, zorlamıyorum ama benim de bir evim var. Ben de onu kiralıyorum.
Karşılıyor.
Ama hep e, herkes böyle birbirine yardımcı olsun yani bu konuda.
Zaman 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 sizi skuterda gezerken görüyoruz.
Nerede?
Scooter'da böyle gezerken, scooter'ın üstünde falan trafikte görüyoruz.
Evet.
Zorlanıyor musunuz trafikte İstanbul? Trafiği biliyorsunuz. Bu konuda biraz sıkıntı.
Ya en pratik şekilde bir yerlere gitmeye çalışıyorum. Ben zaten onu ilk defa Portekiz'de ve Fransa'da da kullanıyordum. Ee, bazı yerleri daha pratik. Dikkatli olmak lazım sadece. Biraz tehlikeli ama bence çok e, pratik, evet.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.